Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa bir gündem değerlendirmesiyle karşınızda olacağım. Altuğ yurt dışında olduğu için saat farkından dolayı yayına katılamıyor. O yüzden tek başıma bir kısa gündem değerlendirmesi yapacağım. Birkaç tane habere bakacağız. Ondan sonra şöyle bir Bitcoin fiyatlamasına bakıyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeden şöyle haberlere geçelim. Aslında çok yoğun bir gündem yok. Esas önemli haberi fiyatlanma kısmında birazdan vereceğim ama şöyle birazcık fındık fıstık haberlerle bir iki tane haber verip ondan sonra fiyatlama kısmına geçelim. Şimdi Türkiye'de bir araştırma yapılıyor. KuCoin borsası Türk yatırımcısıyla, Türk kripto para yatırımcısıyla alakalı bir araştırma yapıyor ve araştırmanın sonuçları bana göre çok enteresan çıkmış durumda. Mesela şunu söylüyor araştırmanın sonucu: Türk vatandaşları çok hızlı kar etmeye odaklanmak yerine kripto paralarda uzun vadeli düşünüyorlarmış. Bana göre örneklem yanlış alınmış. Bu sonuçlar komple bana göre yanlış. İkinci sonucu da söyleyeyim. Ondan sonra hepsini toptan bir e, birkaç cümleyle değerlendirelim. İkinci sonuç da şu: yatırımcılarda Bitcoin'e yatırım yapma oranı, yani insanların portföyünde Bitcoin tutma oranı yüzde yetmişlerin üzerine çıkıyormuş. Bana göre bu da komple yanlış. Yani e, yaklaşık herhalde iki bin on yedi desek e, altı yedi yıldır burada yayın yapıyoruz. Yatırımcıyı çok iyi tanıdığımızı düşünüyorum. E, sadece yayın yapmaya gerek yok. Siz de kendi çevrenizden görüyorsunuz. Kendi çevrenizi bir kenara bırakın. Kendinizden biliyorsunuzdur. Yani en Bitcoin maksimalistinin bile portföyünde Bitcoin oranı yüzde yetmişin üzerlerine çıkıyor mu? Açıkçası benim şüphelerim var. Çünkü ben kendimi hep burada Bitcoin maksimali-, maksimalisti olarak adlandırıyorum. Benim portföyümdeki Bitcoin oranı bile yüzde yetmişlerin üzerine şu anda çıkmıyor. Yani Türk insanının oranı, Türk milletinde hakikaten yüzde yetmişlerin üzerine çıkan bir Bitcoin oranı varsa hakikaten bravo, tebrik etmek lazım. Hele birinci söyleme katılmam benim kesinlikle mümkün değil. Yani Türk insanı burada işte uzun vadeli düşünüyormuş, kısa vadeli düşünmüyormuş. Açılan pozisyonlar hep uzun vadeli açılıyormuş. Bu külliyen yalan. Ee, bu kadar insan kısa vadeli pozisyon açmıyorsa, bu kadar insan kaldıraçlı pozisyon açmıyorsa bu kadar mağdur neden ortada var diye adama sorarlar diye düşünüyorum. Tabii e, burada şunu ayırt etmek lazım. Şimdi siz kısa vadeli bir pozisyon açarsınız. Kısa vadeli pozisyonunuz zarara geçer. Mecburi uzun vadeli <laughs> pozisyon almak zorunda kalırsınız. Bu uzun vadeli pozisyon açmak demek değildir. Bu kısa vadeli açtığınız pozisyonda ettiğiniz zarardan dolayı zararı kabul etmemeniz ve karlı pozisyona geçmek için bekleme, standby durumuna geçmenizdir. O, o yüzden bunları kısa vadeli pozisyon olarak saymak lazım diye düşünüyorum. Yani ben genel olarak buradaki örneklemin hatalı bir örneklem üzerinden seçildiğini düşünüyorum. Ee, yani doğru örneklemler seçilseydi buradaki sonuçlar çok farklı olur diye düşünüyorum. E, yani bu sadece Türk insanıyla alakalı bir durumda değil bu arada. Yani bu araştırmayı Norveç'te de yapsanız üç aşağı beş yukarı sonuç aynı çıkar. Hani e, hiç böyle şey yapmanın bir anlamı yok. İşte biz bu işlerde e, çok sağlam adımlarla gidiyoruz bilmem ne falan. Türk insanın adaptasyonu çok yüksek. Teknolojiyle çok barışık. Kripto paraları çok seviyoruz. Bunların hepsi doğru ama çok da abartmamak lazım. Yok Türk insanı işte portföyünde yüzde yetmişin üzerinde Bitcoin tutuyor. Yok Türk insanın çok büyük bir kısmı uzun vadeli düşünüyor. Bunlar tamamıyla açıkçası fasafiso. Bu arada hadi böyle bir fındık fıstık daha haber vereyim. Çok böyle ağır bir gündem maddesi yok. Ondan sonra fiyatlanma kısmına geçelim. Bir tane YouTuber, yani üç aşağı beş yukarı bizim meslektaşımız sayılır. Brezilya'da canlı yayın esnasında e, ne oluyor? Tabii ben, ben de tam anlamadım. Bir dosya açılıyor muhtemelen. Bir Word dosyası falan açılıyor. Private key'lerini falan yayınlıyor. Kendi kripto paralarını ve tabii patlatıyorlar e, adamın <laughs> cüzdanını. Sonra adam tekrar bir canlı yayın açıyor. Ağlamaya başlıyor falan. Bütün param gitti bilmem ne falan. yetmiş seksen bin dolar parası gitmiş galiba. Ondan sonra işte bir kısmını işte hackerlar iade ediyorlar falan filan. E, dünyada böyle hikayelerde oluyor ama ne mutlu bize. Biz muhtemelen burada private key'lerimizi yayınlarsak bizim izleyicimiz böyle şeyler yapmaz diye düşünüyorum. E, biz o taraflardan gol değil. Biz private key'leri yayınlamayız da hadi olalım diyelim ki öyle bir şey oldu. Muhtemelen bizim izleyicimiz böyle şeylere tenezzül etmez diye düşünüyorum. Peki çok fazla e, gevezelik yapmayalım. Direkt Bitcoin tarafında fiyatlanma kısmına geçelim. Aslında çok değişen bir şey yok. E, son yayında da yine yirmi altı bin dolar bandında seyreden bir hareketlenme ve fiyatlanma vardı. Şu anda da hala e, oralarda seyreden, şu anda ben bu yayını açarken yirmi altı bin doların da bir tık aşağısındayız. Oralarda seyreden bir fiyatlanma var. E, bu gelen geri çekilmenin sebeplerinden bir tanesi de S E C'in E T F başvurularıyla alakalı tekrar erteleme hakkını bir kez daha kullanmış olması. Zaten S E C hep böyle yapıyor, konuşmuştuk. Özellikle BlackRock başvurusuyla alakalı konuşmuştuk. Yani son ana kadar bekletmesi çok yüksek muhtemel. Çünkü bugüne kadar böyle yaptı. O yüzden hani bu ertelenmeler bir miktar fiyata etki etse de çok da majör anlamda kırılımlara yol açmıyor. Çünkü zaten beklenti dahilinde olan bir şey. Herhangi bir sürpriz durum açıkçası söz konusu değil. Destek seviyelerimizde de değişen bir şey yok. Yani yirmi dört bin beş yüz dolar seviyesi Bitcoin tarafında ana destek seviyemiz e, diyebiliriz. Tabii e, ben hep şunu söylüyorum. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmadan da nefes aldık diyemeyiz. O da şu anda yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyelerinden geçiyor. Yani aşağı tarafta yirmi dört bin beş yüz, yukarı tarafta da yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyeleri Bitcoin tarafında destek sırasıyla direnç noktalarımız, bu seviyelere dikkat edeceğiz. Perşembe günü yine canlı yayında sizin karşınızda olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.